Yaşasın ırkımız Çin'e.
Oy seç takas.
Ay yok hayır.
Ben hayır bitirmedim. Ya ben ejder oynuyorum. Oğlum aman Allah şuna vur amına koyayım.
Orospu çocuk.
Adam kör oldu, jet vur.
Senin bacını sikim Sky. Senin o ananı bacını sikim.
Senin bacını sikeyim.
Sen o doğuran ananın amına ayağımı sokun.
Ben beni beni va.
Spike yerleştirildi.
Neyim var?
Aa, sen bu eli al, götümü vermezsem neyim?
Bir düşman kaldı.
Neyim var?
Hayır, yalan dedim. Yalan dedim.
Ayakta kalan son.
Yalan dedim.
8. Çöz çöz.
Çöz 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 çöz.
Şaka yaptım ben. Şaka yaptım.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. <laughs> Götünü gördün çözerim. Yoksa yok. Götünü yiyeceksin götüne. Götünü yiyeceğim çok güzel ha. Çabuk dur. Çabuk dur. Yarram al. <laughs>
Sikim seni.
Oy senin gidişini yerim ben. Nereye gidiyorsun sen tımbıy tımbıy? Nereye gidiyorsun? Neye? Neye gidiyorsun sen? Neye gidiyorsun? Öldü bir de ya. Allah'ım bir tane daha gidiyor. Lan nereye gidiyorsun lan? Lan nereye gidiyorsun? Lan! Oğlum buradayım lan, burada lan, burada lan. Lan! Lan sen kime arıyorsun lan?
Son 10 saniye.
Kime arıyorsun sen?
Bak AFK.
Bıyığı bıyığı ba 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 ba.
Bak adam hareket ediyor. Orospu çocuğu.
Niye seviyorsun oğlum?
Aptal evladısın ya. Gerçekten aptal evladısın ya.
Sky ananın amına ayağımı bastır.
Ya pis!
Beraberlik sarmıyor. Kazansak ya.
Yavşak ya.
Oy. Garsi Phoenix adres ver yazsana, bir adresini atsın amına koyayım. Benim altına yazamıyorum ben karşı. Öyle değil oğlum, adres ver yaz. Adres ver direkt amına koyayım.
Ne görecekler?
Ha bunu yazacaksın. <laughs> Al kanka ben vereyim sana silah ya, ben vuramıyorum zaten sen. Al gel Harbor.
Yalnız onu kullanma be.
Silah var.
Al bunu kullan. Sen de onu kullanma kanka. Şimdi adamlar da alırsa sikerler belamızı.
Lak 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 lak. Beyler şu silah skin işini bir bırakın, oyun oynayın oğlum, bak rank maçım benim hadi ya. Bu maçın bu çıkacağım amına koyayım.
At ya hadi Harbor at at.
E alsana amına koyayım, istiyorsun istiyorsun.
Al ben de operatörü kaldı, ben bunu götüme sokacaksın.
Ver lan.
Girin gelin.
Ya yemin ederim kafayı yiyeceğim artık.
Harbor sen şayet immo koydum kanka.
Benden vandal isteyen çocuğun eline bak.
Kim o la? Kime laf ettin lan gene sen? Ben değilim o. Ben istemedim.
Kişi biliyor kendini.
Kişi bilir kendini kendinden, kendisi bilmezse benden neydi lan?
Kişi kendinden bilir işi o senin dediğin.
Ha evet. <laughs> Ben biraz atasözünü değiştirdim.
Reyna'nın arkadaşı bir de Yun'un arkadaşı. Vallahi şu kişi seni döverse, bak şu kişi seni döverse yarak götten çıkar.
Ne anlatıyorsun lan?
<laughs> Ne diyorsun lan o?
Ya şu şeye bir şey söyleyin ya.
Ya kim beni dövecek ya bunlar?
Ka.
Aa, beni dövmesinler bunlar, ben korkacağım tamam mı Jack? Ben bunu anlamadım ama beni buyuruyorlar burada tamam mı? Ben büyüdüm, adam oldum, sonra geldim valorant oynadım burada. Yumuşak gibi, oy yumuşak gibi hadi bakayım. Koydum. Oğlum sen ateş falan ne diyorsun? Nasıl fare nasıl tutuyorsun ama ufacık ellerine?
Reyna sen burada ne yaşıyorsun?
Ya.
Arkadaşlarıma küfür etme. Piç orospu çocuğu piç. Arkadaşlarıma küfür etme. Yarrağını koyduğumun içerisinde. Piç oğlum piç. Yarrağını sikeyim anneni sikeyim evladını sikeyim. Orospu çocuğu Feydi.
Bu ne bunlar?
Ve en son fake demesi. <laughs> Arkadaşlar neden bu kadar küfür ediyorsunuz acaba? Bana neden bu kadar sinirlendiğinizi anlayamadım tam olarak yani. Reyna ve Jet, ne yaptım size? Benim suçum ve günahım neydi öğrenebilir miyim lütfen?
O yarrağın başı seni. Ölürsün. Amına kodumun aptalı.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Sky rap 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 bana ne ya?
Tamam ben ne yaptım? Ben sana ne yaptım Jet? Lütfen.
Jet ne oldu? Anlamadım.
Ben sana ne yaptım? Bana gördü davranıyor. Şey yap, ayaklarının fotoğrafını at bakayım.
Yaren.
Evet. Ayakta kalan son.
Ya evet deyişe bak oğlum, çocuk bildiğin 13 yaşında amına ergen yeni giren velet ya. Tamam ayakların kaç numara?
Çocuk oğlum çocuk.
38. 38. Oha oğlum sen 15 yaşında 38 numara ayakkabı mı giyiyorsun hayvan herif?
15 Niye inanmıyorsunuz? Giyilir bu arada.
Peki bir şey daha tamam bir şey, Tamam.
Erkeksin hocam.
Çocuk değilim kızım.
Tamam bir şey daha soram o zaman. Götten mi daha çok acıtıyor önden mi?
Oha ne diyor?
Ha, ikisi de acıtmıyor ki. Kanka mesela ben manitene buluşuyorsun tamam mı?
Ya da
İşte diyorsun nasıl diye soruyorum böyle acıdım falan diyorsun. Diyor ki ne zaman başlayacağız diyor bana ben.
Sen ne muhabbet çeviriyorsun anlamadım.
<laughs>
Seni harbiden bir karaya götürelim ha.
Kanka işte.
Amına koyayım. A'da siz hala sohbet ediyorsunuz.
Kanka bence sevileme. Çünkü sevenler hep kaybetti. Oy. Oğlum o kadar güzel espri yapıyor. Niye hiç yapmıyorsunuz kanka? Niye Viper? Niye şey?
Tamam.
Komik değil mi kanka?
Esprilerin şeyine mi?
<laughs> Komik değil mi kanka?
Yok kanka.
Nasıl oğlum? Seven de hep kaybetmedim mi kanka burada? <laughs>
Ananızı sikeyim.
Ama küfür bak, küfür ayıp bir şey şu an. Ben...
Yoru, bunu alırsan sana ayaklarımın fotosunu atacağım.
Ne?
Ayaklarımın fotosunu atacağım.
Yoru.
Ben seni istemiyorum. Seç derse olur. Senin sesin erkek gibi geliyor.
Hocam cezası var hocam.
Ben seni inanmadım.
Yapma.
Seç ayaklarının kaç numara atsın bana, ben hemen maçı <laughs> kazandığını öğreneceğim.
Zaten birazcık ufak.
Benim ufak, evet, onu ben de fark ettim ya, hiç acıyor falan demiyorlar amına koydum. Kanka benim bunu birine anlatmam lazım. Arkadaşlarıma da anlatamıyorum. Dalga geçerler benden diye. Ne yapacağız?
Bana anlatırsın onu.
<laughs> Oğlum. <laughs> Geçen dedi ki dedi elimden ölçeyim bakayım dedi, tamam mı? Tamam dedim, şey yaptım. Sanki avucunu şey yapmaya çalıştı, böyle şey yapamadı. Avucuna gel yani alamadı.
Oğlum sen ne anlatıyorsun amına? Yoru AK Parti'ye verdin değil mi lan?
AK Parti kim lan?
AK Parti'ye verdin değil mi seçimlerde?
Ben CHP'ye verdim.
Ben de CHP'ye verdim. O zaman ayaklarım 36,5. Doğru mu?
CHP'ye vermeyene şey yok Yoru.
Ne yok?
O kadar bel altı konuşuyorsun.
Ben hiç bel altı konuşmadım oğlum. Sadece kanka neden bu muhabbet açıldığı zaman herkes bel altı veya utanarak çekinerek konuşuyor ki? Ben diyorum ki böyle bir sıkıntım var deyip anlatıyorum. Yani sen bunu duyunca niye direkt korkuyorsun? Ya da mesela ben niye sana desem karnım ağrıyor desem.
İlk seçimde oy veremedim.
Mesela ben şimdi sana karnım ağrıyor desem tamam mı? Sen bunu adam gibi dinleyeceksin ama kalktım malzeme gelip şan attım hemen oğlum bel altı, oğlum saplaşma. Ne alaka amına koyayım? Bu sıkıntı oğlum.
Aga ben doktor muyum amına koyayım?
Değilsin kanka ama yani şimdi senin büyük gibi biliyor musun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir şey diyeceğim, dur. Reyna el alırsam ayak fotoğrafı atacak mı?
Atacağım.
Lan yemin et.
Alamaz.
Atmayan.
Alamaz.
Yemin ederim. Gerçekten.
Hayır ayak gitti. Ananı avradını sikeyim. Ben de bir daha gel alacağım.
Hoca kur hoca. Hoca kurur. Oğlum sen kız değilsin çocuk. Yeter artık.
<laughs> Lan ben. Lan duyuyor amına koyayım, ses kasıyor lan. Lan ses kasıyormuş ananı sikeyim. Reyna. Al sana silah atayım al.
Sen ünlüsün.
<laughs> Dedim ya.
25 bin tak. Ben yaptım böyle bir şey.
Ha ben seni seviyordum lan.